Aa, Yunus babalar geldi. O, Guru Hazretleri Şabalaya geldi. Foyası çıkınca yelkelleri indire geldi. <laughs> kanka geçme Muharrem, çarparım vallahi. <laughs> Karakolda da aklı başına geldi onun Muharrem abi. Olur mu be? İlker, oğlum. Buyur usta. Şu tersiden mezurayı getir. Birazdan Yunus'a lazım olacak. Ne yapacağım be Beni Benim bir ölçüsü alacak, Takım elbise alacak ya. Maluk iddiayı kaybetti. Hadi hadi. Hadi hangi parayla alacağız ulan? Paramı kaldı. İlk kuru suyduk, ilk fakir olduk anasını satayım. İyi oldu baba. O iş çıkmışlar artık. artık. konuşuyor. İstanbul'da vatandaşları kandırarak para karşılığında ağzına tüküren fırıncı fürükçü... tükürüğüyle insanları iyileştirdiğini iddia ediyor. Hayda, buyur burada yak. Delirmiş millet ya. Hakikaten tırlatmışlar yalnız ha. Tamam. Benim yeni mesleğimle belli oldu böylece. Hem biliyoruz benim tükürüğüm hakikaten aspirin gibidir. Hadi be oradan. İnanmıyorsan test edelim aç ağzını. Hep. Baba. Tamam be. Ya gözünü seveyim yine başımızı belaya sokma ya. Ben ne yapayım oğlum? Ortalıkta bu kadar cahil insan olduktan sonra bir numara yapmasam çok ayıp olur yani. Baba kalk eve gidelim. Yoksa sen yine niyeti bozacaksın hakikaten ha. At. Şişt. Baba. Ee, hadi. <gülüyor> Baba. <gülüyor> ha, tamam hadi git. Hadi. Hadi, hadi git. Hadi. Yarın anamın doğum günü be Menekşe. Anama şöyle sürpriz bir doğum günü yapalım derim kız. Pembe'ye doğum günü yapacağız. Allah yazdıysa bosu be. Pembe gacısı beden uzak, cehenneme direk. Öyle demek kızlar, yazıktır. Ya, durmadan kavga edersiniz, dalışırsınız ama... ...herkesler bilir ki esasında çok seversiniz birbirinizi be. Bak orası doğru işte. Cadı karıdır ablam biliriz ama yine de severiz kendisini. Kesin bir kötü uyu vardır be adam. Ne yapacaksın? Ee, bu da bizim kötü huyumuzdur. Oo, hoş, hoş gel baba gel. Hayırdır şahanem? Tut lan şunu. Gel otur. Sen abla evden mi kovdun size? Yok be Ferhat. Anamın doğum günüdür yani. Deriz ki şöyle bir sürpriz parti yapalım kendisine. Şahane fikirmiş. Ben derim ki hediye olarak kiralık bir katil tutalım. Pembeyi ortadan kaldırsın, biz de rahat edelim. Nasıl fikir? <laughs> Aman bir baba. Cık, cık, yazıktır be abi. Pembeye mi? Yok canım, kiralık katile vereceğimiz paraya yazıktır. <gülüyor> <gülüyor> Aklıma şahane bir doğum günü sürprizü geldi. Sürpriz olabilir mi acaba? Ha ondan işte. Bakın şimdi. Yarın pembeyle meleçe çiçekteyken... Ben, Ferhat, Selim, kar maskelerini takacağız. Kar maskesi niye takarsınız? Yarın kar mı yağacak yoksa? Bir sus be! Yok lan! Kendimize soyguncu süsü vermek için. O niye ki? Soyguncu süsü vereceğiz kendimize. Pembe çiçek satarken... ...kendisini tapanca zoruyla kaçıracağız. Yanlışım varsa düzeltin ama... ...ablam da korkudan altın ne Ha En sevdiğim bölüm orası zaten. Ben bir korkudan ölürken biz onu buraya getireceğiz. Tabancayı doğrultacağım kendisine. Ay silah olmaz. Anne müdür be korkudan. Yapma Beşer. Bir dinle, be bir dinle be. Diyeceğim ki gözlerini kapa. Son duanı et. O sırada hepimiz pastayla ortaya çıkıp iyi ya ki doğdun anne. Doğdun anne. Doğdun çok kral bir filan Yunus Baba. Hayatta unutamayacağı bir doğum günü olacak ablamın. Tabi korkudan ölmezse. <laughs> baba, vallahi benim de aklıma yattı ya. Çok şugar bir plan ya. Şişt, sen ne diyorsun yani? Yani şu silahlı kısımlarını çok abartmazsanız olur derim. Aa, biraz da biz eğlenelim canım. İyi peki, tamam. Yalnız bu plan aramızda kalsın. Ben beyanın ufak bir şey çaktırmayalım ha. Duydun mu kız Ayşe? <laughs> bir şey söylemeyecekler ama yırtarım bacaklarını. Söyle ver Bunu asıl tabi Selim'e söylemek lazım. Aa, aşk olsun be Yunus baba. Buyurun ben söyleyeyim. Aa, aa, aa. Selim. Pembe abla iki doğdun, bizi mutluluğa boğdun. Pembe abla iki doğdun, dun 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 dun. Pembe abla iki doğdun, bizi mutluluğa doğdun. Pembe abla iki doğdun, dun dun dun. Oğlum, sen ne yaparsın bakayım canıma? Yoksa benim doğum günüm için beste mi yaparsın sen doğru söyle bana? Ne alakası var be abla? Ben öylesine beste yapıyorum. Hem ben senin doğum günün bile olduğunu bilmiyorum ki. Öyle mi lan? Öyle tabi. Oh be az da anlıyordu her şeyi. Bir çoğul inciri ver var diyecektim valla. Lan söyleyeyim. Bak. Heh, bak oğlum aslında seni kabayatın değil bilir misin iki? Hiç kimseleri beni sevmez. Ben ne yaptım ki bilmem ki? <laughs> Lan ben sevilmeyecek kadar kötü bir karı mıyım ki? Yok abla. Değilsin <laughs> tabii de aslında. Lan en benden daha kötülüğe vardır bilir misin ki? Bak coşkuş vardır. Gargamel vardır. Sonra ne o karı gelin, gelin kaynanadaki Semra Hanım vardır. <laughs> Bana gelene kadar bir sürü kötü vardır da beni niye sevmezdir bilmem. Öyle deme <laughs> be abla. Herkes çok sever seni. Daha bugün Yunus Baba ile birlikte sana yapacağımız sürpriz doğum günü partisinin... E, sürpriz mi? Sevmesek? Sürpriz doğum günü partisi mi dedin canım? Şimdi çuvalladım işte. Sen anlat anlat. Neymiş bu planınız? Ee, olmaz abla. Anlatırsam yarın Yunus Baba'lar öldürür beni. Öyle mi dedin? Şu cümbüşü ver bakayım ben bir akoruna. Hey lan şimdi anlatmazsan ben seni öldürürüm ha. Ya vurma be abla. Anlatırsan al, hiç olmazsa al. yarına ya, kadar yaşama ya, şansın vardır. Ya Bilmem tamam. anlatabildim mi öt ulan öt. Tamam tamam vurma. Ama planı bildiğini kimseye çaktırmayacaksın tamam mı? Tamam canım. Çaktırmam sen anlat bakayım lan neymiş planı Şimdi yarın sen menekşeyle çiçek satarken... <laughs> ...biz Yunus Baba ve bir de Ferhat <laughs> maske takacağız. Kar maske siyah. Ondan sonra işte. Haydi çiçeklerim var, papatyalarım var, karanfillerim var. Menekşe kız. Allah Allah. Lan niye kimse çiçek almaz hiç aklım almaz. İş mi bugün evlilik yıl dönümü olan yoktur? İş mi doğum günü olan yoktur değil mi canım benim? Ee, tabii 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 tabii. Hadi evlilik yıl dönümü az olan bir şeydir. Ama doğum günü çok olur değil mi canım? Ya vallahi bilmem ki. Ne desen Pembe, aman boş ver şimdi doğum günü, başka şeyler de konuşalım biz. Ne dersin Avrupa Birliği'ne girer miyiz biz kız? Vay tatlı Subalina vay. planlarını çaktırmamak için nasıl numaralar yapar <laughs> görürsünüz lan siz. Esas ben sizle eğlenmesin, bana da Pembe demesin. <laughs>